Değerli Manisalılar, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Örgütü olarak sizlere mesajımız var.
Mücadelemiz iki bin yirmi bir yılında da sürecek. Tüm yurttaşlarımız için sokakta da mecliste de mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve iki bin yirmi bir özgürlüğün ve mücadelenin yılı olacak.
Halkımızdan aldığımız güçle iki bin yirmi birde de mücadelemize devam edeceğiz.
Halktan ve halkından yana olmaya iki bin yirmi birde de devam edeceğiz.
Halkımız için çalışmaya ve mücadeleye yeni yılda da devam edeceğiz.
Yeni yılda da C H P'li belediyeler olarak hizmetlerimize devam edeceğiz.
iki bin yirmi bir yılı Manisa'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin yılı olsun diye çalışmaya devam edeceğiz.
Tüm engellemelere inat, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler vatandaşlarına hizmetlerini yeni yılda da arttırarak devam ettirecektir.
iki bin yirmi bir yılı siyasette kadın ve erkeklerin eşitlendiği bir yıl olsun.
Hepimize özgürce dolaşabileceğimiz sağlıklı bir iki bin yirmi bir yılı dilerim.
iki bin yirmi bir yılı çocuk istismarının son bulduğu bir yıl olsun.
Yeni yılda çiftçilerimiz hak ettiği itibara kavuşabilsin.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını yeniden kazandığı bir yıl diliyorum.
iki bin yirmi bir yılı sosyal devlet anlayışının hakim olduğu bir yıl olsun.
İtibar görünümlü israfın son bulduğu bir iki bin yirmi bir dileğiyle.
Hükümetin önce vatandaş dediği bir iki bin yirmi bir yılı olmasını dilerim.
iki bin yirmi bir yılının bilime hak ettiği değerin verildiği bir yıl olmasını temenni ederiz.
Kimsenin kayrılmadığı, liyakatın ön planda olduğu bir iki bin yirmi bir yılı dilerim.
iki bin yirmi bir insan haklarına ve insanca yaşama kavuştuğumuz bir yıl olsun.
Sansürün ortadan kalktığı bir yıl olması dileğiyle.
Sağlık emekçilerinin saygınlıklarına ve haklarına gerçek anlamda kavuştukları bir yıl dilerim.
iki bin yirmi bir yılı kadınlara yönelik şiddetin son bulduğu bir yıl olsun.
iki bin yirmi bir yılında madencilerimizin fıtratı ölmek değil, yaşamak ve haklarına kavuşmak olsun.
İlçemizde ve ülkemizde her alanda fırsat eşitliğinin sağlandığı bir yıl temenni ederim.
Umuyoruz ki iki bin yirmi bir vatandaşın hükümete değil, hükümetin vatandaşa destek olduğu bir yıl olsun.
Vatandaşa kuru ekmeği hak görenlerin zihniyetinin son bulduğu bir yıl dilerim.
Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Örgütü olarak biliyoruz ki iki bin yirmi bir yılı dileklerimizin gerçekleşmesinin teminatı Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıdır.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara hazırız. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği, haramilerin saltanatının yıkıldığı bir gelecek dileğiyle yeni yılımız kutlu olsun.